Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde açı ve açı ölçü birimleri konusuna devam ediyoruz. Birim çember. Düzlemde merkezi orijin, yarıçapı bir birim olan çembere birim çember denir. Birim çemberin trigonometride önemi çok büyüktür. Bütün trigonometrik fonksiyonlar birim çember üzerinden tanımlanır. Esas ölçü. Alfa açısı ile çizilen ışın birim çember üzerinde A noktasını gösterirse, hemen burada bir hatırlatmayı tekrar yapalım. Bir alfa açısıyla bir ışın çizilmesi demek, başlangıç O X ekseni olarak alınacak. O X ekseni üzerinden pozitif yönde alfa kadar ilerlenecek demektir. Dolayısıyla buradan devam edersek, alfa açısına iki pi eklediğimizde tekrar aynı noktaya geliriz. Çünkü çemberin çevresi radyan cinsinden iki pi eşit. Bir daha iki pi eklesek yine aynı noktaya geliriz. Veya dereceyle ifade ediyorsak açıyı üç yüz altmış derece eklediğimizde çember çevresinde bir tur atılır, tekrar A noktasına gelir. Bir daha üç yüz altmış derece eklediğimizde, yani A açısına yedi yüz yirmi derece eklediğimizde iki tur atılır, tekrar A noktasına gelir. Açı radyan cinsinden yazıldığında iki pi'nin katlarını ekleyip veya çıkardığımızda, derece cinsinden yazıldığında üç yüz altmış derecenin katlarını ekleyip veya çıkardığımızda birim çember kestiği nokta aynı kalmaktadır. Bu bilginin daha genel ifadesi şu şekildedir. Beta açısı derece cinsinden verilmişse beta eşittir alfa artı k çarpı üç yüz altmış derece. Beta açısı radyan cinsinden verilmişse beta eşittir alfa artı k çarpı iki pi. Eşitliklerinde alfa ve beta birim çember üzerinde aynı noktayı gösterir. Hatta burada hemen belirtmek gerekiyor ki k çarpı üç yüz altmış derece ifadesinde veya k çarpı iki pi ifadesinde k tam sayıdır. Negatif veya pozitif olabilir. Ama alfa kesinlikle pozitif sayıdır. Bu eşitlikte de alfaya beta'nın esas ölçüsü denir.
Hemen bir hatırlatma olarak belirtmek gerekirse esas ölçü negatif olamaz. Yani aslında derece cinsinden ifade edilen açılarda üç yüz altmış dereceye bölümden kalan, radyan cinsinden ifade edilen açılarda iki pi'ye bölümden kalan esas ölçü eşittir. Sayılarda kalanlı bölme işleminde temel özelliklerin birincisi kalanlı bölmede kalan daima pozitif olur özelliği vardı. Bu özellik burada aynen geçerlidir. Örnek bin beş yüz altmış derecenin esas ölçüsü nedir? bin beş yüz altmışı üç yüz altmışa böleriz. dört kere var bin dört yüz kırk. Kalan yüz yirmi derece. Ha, bin beş yüz altmış derece esas ölçüsü yüz yirmi derece deriz. Ha, burada dört kere var dedik. Bunun bir önemi yoktur. Esas ölçüyü ifade ettikten sonra işlem tamamlanmıştır deriz. Eksi yedi yüz elli derecenin esas ölçüsü nedir? Eksi yedi yüz elliyi üç yüz altmışa bölersek ilk aklımıza gelen bölme işlemi şu şekilde. iki kere var. yedi yüz yirmi otuz kaldı. Burada dikkat edeceğimiz durum şudur. Bulduğumuz otuz eksi otuz derecedir. Yani üç yüz altmışta eksi ikiyi çarparız. Eksi yedi yüz yirmi yapar. Eksi yedi yüz elli yapar. Eksi otuz kalır. Eğer bölme işlemini bu şekilde tasarlamışsak bir üç yüz altmış daha ekleriz. Esas ölçü üç yüz otuz deriz. Veya daha doğrusu şu şekilde yapar. Eksi yedi yüz elliyi üç yüz altmışa bölüyoruz. Eksi iki ile çarparsak eksi yedi yüz yirmi. Öbür tarafa geçmek için eksi üç ile çarparız. Ne olacak? Eksi bin seksen. Çıkarma işlemi yapıyoruz. Çıkarma işlemi yaparken burası artı olur. bin seksene yedi yüz elli çıkarsa üç yüz otuz. Doğru cevap budur. Bölme işlemi yaparken bu duruma dikkat edeceğiz. bir. Normal pozitif gibi bölme yaparsak kalan eksi otuzdur. Bir daha üç yüz altmış ekleriz. üç yüz otuz buluruz. Yok eğer tam doğru olarak işlem yapayım dersek üç yüz altmış eksi yedi yüz elli içerisinde eksi üç kere var. Eksi bin seksen yapar. Çıkarma işlemi yaparken eksi artı olur. üç yüz otuz derece olur. İşte bu şekilde yaparız. on yedi pi bölü üçün esas ölçüsü nedir? Şimdi iki pi'nin katlarını çıkaracağız buna. Bunun pratik yolu şudur. Paydası üç. üçün iki katı altı. on yediyi altıya böleriz. iki kere var. Kalan beş.
İşte bu bize radyan cinsinden esas ölçüyü gösterir. beş pi bölü üç. Yani geriye kalan ne olur da artı dört pi'dir. Şuradaki iki, iki pi ile çarpılırsa dört pi olur. Hadi tersine işlem yaparsak üç kere dört on iki, beş daha on yedi. Burası esas ölçüyü gösterir. Eksi kırk bir pi bölü altı. Esas ölçüsü nedir? altının iki katı on iki. Eksi kırk biri on ikiye böldüm. Eksi dört kere var. Eksi kırk sekiz olur. Eksiye çarptım. kırk sekizden kırk bir çıkarsa yedi. yedi pi bölü altı esas ölçüdür. Eksi dördü ikiye çarparsam eksi sekiz pi. Burası esas ölçüyü verir. Esas ölçüsü kırk derece olan en büyük negatif açı alfa. kırk dereceden farklı en küçük pozitif açı beta ise alfa artı beta toplamı kaçtır? Şimdi bir açıya üç yüz altmış derecenin katları ekleyip çıkarıldığında sonuç değişmiyordu. Ne yönden değişmiyordu? Birim çemberde gösterdiği nokta bakımından değişmiyordu. Dolayısıyla kırk dereceye üç yüz altmış eklersek dört yüz derecenin esas ölçüsü yine kırk derecedir. üç yüz altmış derece çıkarırsak eksi üç yüz yirmi. Bu da esas ölçüsü kırk derece olan açıdır. Dolayısıyla en büyük negatif açı üç yüz yirmi derece, en küçük pozitif açı dört yüz derece. Toplarsak alfa artı beta eşittir seksen derece bulunur. Örnek: A noktasındaki cisim A noktasından başlayarak on bir pi bölü beş yol aldığında B noktasına gelmektedir. B noktasına karşılık gelen açının esas ölçüsü yirmi üç pi bölü kırk ise A noktasına karşılık gelen açının esas ölçüsü kaçtır? on bir pi bölü beş açısına dikkat ettiğimizde bu açının iki pi'den büyük olduğunu görürüz. Dolayısıyla esas ölçüsünü alırsak on bir pi bölü beş payda beş, iki katı on. on biri ona bölersek bir kalır. Yani pi bölü beştir. Esas ölçüsü pi bölü beş. Bu şu demektir. A noktasından harekete başlayan cisim A'dan başlamış, bir tur atmış, tekrar A'ya gelmiş iki pi. Artan pi bölü beş. Dolayısıyla A noktasıyla B noktası arasındaki açı aslında pi bölü beşmiş. Bu bir kere dursun.
B noktasına gelen karşılık gelen açının esas ölçüsü yirmi üç pi bölü kırk. Yani orijinden başladık. Buraya kadar geldik. Bu açıda yirmi üç pi bölü kırkmış. O halde aradaki fark, yani yirmi üç pi bölü kırk ile pi bölü beş arasındaki fark A'nın esas ölçüsünü verir. yirmi üç ile beşi çarptık. yüz on beş pi eksi kırk pi bölü kırk ile beşi çarparsak iki yüz. Yani yüz on beşten kırk çıkarsa altmış beş pi bölü iki yüz. beş ile sadeleştirirsek on üç pi bölü kırk olur.